Az önce kuliste gazeteciler arkadaşlarım sordular. Heyecanlı mısın diye. Emin olun çok heyecanlıyım. Nasıl heyecanlı olmam? Babamın toprağı, dedemin toprağı. Dersim'in Ballıca köyünde doğan bir çocuk şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Ben Cumhuriyet'e bunun için inanıyorum. Dersimliyim diye bu başçalan etmediği iftirayı bırakmadı. Buradan söylüyorum. Önce başçalan duysun. Dersimliyim, Dersimli olmaktan da gurur duyuyorum. Dersim üzerinden bana geliyor. Kanun teklifini verdik. Sen madem Dersim'i çok seviyorsun, kabul et kanun teklifini. Adını Dersim yapalım. İki yıldır bekliyor. Çünkü o bir sahtekar. Çünkü o bir yalancı. Çünkü o bir malı götüren. Çünkü o halkına doğruları söylemeyen insan. Çoğu yurttaşımız şunu söylüyor. A K P giderse barış süreci ne olacak diye. Tunceli'den, Dersim'den sesleniyorum. Barış süreci kimsenin tekelinde değildir. Eğer bu topraklarda barış sağlanacaksa bunu yapacak olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Herkes çok iyi bilsin bunu. Her türlü hakareti yapıyor. Cibiliyetten söz ediyor. Benim cibiliyetimin ne olduğunu öğrenmek istiyorsan gel herhangi bir Dersimli'ye sor. Ama diyorsun ki hayır, ben başka yerden öğreneceğim. Sana bir adres daha. İstanbul Müftülüğü'ne git, ona sor. Bu Kılıçdaroğlu'nun cibiliyeti nedir diye. Ama ben sana söyleyeyim. Ben hiç kimsenin soyuyla sopuyla uğraşmam. Ben her insanın Allah'ın yarattığı en değerli varlık olduğuna inanırım. Bize böyle öğrettiler. Hiç kimseyi incitmeyeceksin dediler. İncinsen de incitme dediler. Biz buna inanırız. Demokrasiyi savunacağız. Barışı ve özgürlüğü savunacağız. Kimsenin burnu kanamasın, bunun mücadelesini vereceğiz. Tunceli'ye bu iktidar hiçbir yatırım yapmadı. Çocuklarımız işsiz. Soruyorlar kimliğin ne? Tunceli. Tunceli'de doğdun. Hadi git diyorlar. Sana devlet kapısında iş yok. Nerede doğarsa doğsun yetmiş altı milyon yurttaşıma kucağımı açacağım. Onlar gibi yapmayacağım. Yurttaşları bölmeyeceğim. İnsanları bölmeyeceğim. İnsanları ayırmayacağım. Herkese eşit davranacağım. Çünkü benim için yandaş yok. Benim için vatandaş var. Bütün vatandaşlarımı kucaklayacağım.
Temiz siyaset istiyor musunuz? Kul hakkı yemeyen bir siyaset istiyor musunuz? Barış içinde yaşayacağımız bir Türkiye istiyor musunuz? Etnik kimlik ayrımı, inanç ayrımı yapmayan bir Türkiye istiyor musunuz? Adres belli. Adresimiz Cumhuriyet Halk Partisi. Yani halkın partisi. Yani sizin partiniz.